Lig Radyo sosyal medya hesaplarından herkese mutlu günler. Turkish Airlines EuroLeague'de yeni hafta heyecanı bu akşam oynanacak maçlarla başlıyor. Her iki temsilcimiz de Fenerbahçe Beko'da, yine Anadolu Efes'te bu akşam parkeye çıkacak arkadaşlar. Anadolu Efes Bayern Münih'i konuk edecek bu akşam Sinan Erdem Spor Salonu'nda ve FenerbahçeBeko ise Real Madrid deplasmanında sahaya çıkacak. Fenerbahçe Beko'dan başlayalım. FenerbahçeBeko eğer ilk 4 içerisinde yer almak istiyorsa ki ben de ilk 4 içerisinde olmamız gerektiğini düşünen taraftayım. Çünkü saha avantajı ele alınacak ve saha avantajı ele alındığında Fenerbahçe Beko'nun bu sezon Ataşehir'de ne kadar etkili maçlar çıkardığına da şahidiz arkadaşlar. Çok önemli bir avantaj olacak tabii Fenerbahçe Beko için. Ama bunun gelmesi için ne gerekli? Real Madrid deplasmanı, Olympiakos deplasmanı ve Milano deplasmanı. Bence bu 3 deplasmanın en az 2 tanesinden galibiyet çıkarmak şart diye düşünüyorum. Zor bir durum ama bence Olympiakos ve Milano deplasmanlarından galibiyet çıkarabiliriz. Bu akşamki karşılaşma galibiyet açısından oldukça zor ama Real Madrid'de de bu sezon ilk yenilgisini Fenerbahçe Beko'nun yaşattığını da belirtelim Ataşehir'de. Yine tabii hücum reboundlarına dikkat etmemiz gereken bir nokta, özellikle rakip takımın uzun rotasyonu oynarsa Tavares olsun, Poirier olsun, bence işin hücum reboundu kısmında çok etkililer. Kolay sayı imkanı vermemek lazım. Özellikle şut yüzdesini Real Madrid'in dengeli tutmamız lazım. Düşük yüzdede tutmamız lazım. Bunlar önemli. Biraz daha iyi savunma ve gayretli savunma gerekiyor bence Fenerbahçe Beko'dan. Baskonya karşılaşmasında yine temsilcimizin şut yüzdesi oldukça yüksekti. Özgüven kazanan bir Tarık Biberovic var. Bunun altını çizelim. Milli takım formasıyla çıktığı ve İzlanda karşısında galibiyeti getiren basketten sonra yine performansını Baskonya karşılaşmasında da gösterdi Tarık Biberovic. Onun haricinde işin hücum kısmında yine Nick Calathes'in belli başlı sorumluluklar aldığını ve topla fazlasıyla haşır neşir olduğunu, bunun da Fenerbahçe Beko'ya olumlu sirayet ettiğini belirtelim. Dengede giden bir karşılaşma ve dirençli bir Fenerbahçe Beko bekliyorum ben arkadaşlar bu akşam. Dönelim Sinan Erdem'e. Anadolu Efes Bayern Münih mücadelesine. Her iki takımın da yine play-in mücadelesi devam ediyor ama ben Anadolu Efes açısından artık sezonun yavaş yavaş sonlandığında düşünen taraftayım. Partizan karşılaşması çok kritikti arkadaşlar. Maalesef galibiyet çıkaramadı temsilcimiz o karşılaşmadan. Yani işin savunma kısmında özellikle ikinci yarıda kırılan bir Partizan takımı görüyorum. Bu sezon genelinde zaten Anadolu Efes bize bunu gösterdi. İlk yarıları iyi oynayan, dirençli oynayan bir Anadolu Efes ama ikinci yarılarda özellikle maçın son 5-6 dakikasında direnci kırılan bir Anadolu Efes'te şahit oluyoruz. Clyburn sakatlıktan döndükten sonra bence Anadolu Efes'in yine özellikle işin hücum kısmında belli başlı şeylerinin değiştiğini ve bu da bence takıma negatif anlamda etki ettiğini düşünen taraftayım. Yani her zaman bahsediyoruz hem Lig Radyo frekanslarında hem de sosyal medya hesaplarında. Clyburn'un bu takımdaki rolü maalesef sezon başından beri belirlenemedi. Bunun da sıkıntısını bence Anadolu Efes playoff hattına kalamamakla ödeyecek gibi. Bayern Münih çok tehlikeli bir takım. Onlar da yine hedef karşılaşmalarını, Kızılyıldız maçlarını kazandılar. İç sahada Pablo Laso. Yine burada ben Anadolu Efes'e karşı planın olacağını düşünüyorum. Anadolu Efes'i net galibiyete yakın göremediğim bir mücadele arkadaşlar. Ama yüksek skorda beklediğimi söyleyeyim bu karşılaşmada. Oldukça tempolu bir mücadele izlememizin muhtemel olduğunu da düşünüyorum. Geri kalan yine hafta sona erdikten sonra temsilcilerimizi hem Lig Radyo frekanslarında hem de sosyal medya hesaplarında konuşacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.